Son zamanların trend uygulaması ipek kirpik. Evet, ipek kirpik takınca kirpiklerimiz çok güzel oluyor. Rimel sürmeye ihtiyacımız bile olmuyor. Ama ipek kirpik uygulaması çok da sağlıklı değil. Çünkü işlemdeki ipek kirpik denilen maddelerin kirpik diplerine yapıştırıldığı alanlarda aslında bizim yağ bezeciklerimiz var. Bu yağ bezecikleri korneamızın da yağlanmasını sağlayarak gözümüzün sağlıklı görmesine neden oluyor ve dış faktörlere karşı gözümüzü koruyor aslında. Ayrıca bu yağ bezelerinin içerisinde yaşayan minicik bakteriler, parazitler, bizim koruyucu flora e, mikroorganizmalarımız var. Hani diyoruz ya, roza hastalığı gözde olur mu? İşte ipek kirpik uygulayanların birçoğu potansiyel roza hastası maalesef. İpek kirpiklerin peki sürekli uygulanmasında sakınca var mıdır? Tabii ki. Siz düşünsenize, sürekli üzerinize bir tayt giyseniz, gözeneklerinizin hep tıkanık olduğunu hayal edin. O gözenekten yağ bezleriniz yeteri kadar aktif olmayacak ya da aktif olsa bile dışarıya üretim yapamayacak. Bu sağlıklı bir uygulama olabilir mi sizce? Ve orada yaşayan, normalde işimize yarayan mikroorganizmalar oradaki tabiatlarının bozulduğunu varsayın onların. Ve bir sürü hastalığa davetiye çıkarmak demek bu. Benim önerim, ipek kirpik uygulamalarını eğer yaptırmayı seviyorsanız bile lütfen aralıklı olarak yaptırın ve kirpik diplerinizin nefes almasını sağlayın.